Evet Whatsapp bugün biraz kısa zamanımız kaldı ama sizden gelen videoları tabii ki yine değerlendireceğiz. Bakalım bugün hangi videolar gelmiş izleyelim. İlk videoyu alalım mı? Gerçekten Survivor aşkı başkadır. <laughs> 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 <Vay>, Telefonda <laughs> telefon açık. Bir şey söyleyemiyorum. <laughs> Abi ben de böyleyim biliyor musun? Dila'yı uyutuyorum. Kulaklığımı takıyorum. Yere koyuyorum. Survivor'ın şeyini izlemeye böyle köşeden bakarak devam ediyorum yani o moddayım bazen ya. Yani işim olduğu için değil heyecan olarak da o şeyi o an yaşamak istiyorum. Yoksa ne olacak sabah da seyredersin gece 2'de de seyredersin yani. İnsanlar Gidiş en ufak heyecan. detayı bence kaçırmak istemiyorlar değil mi? Aynen. Güzel. Bu arada ekstrayı seyrediyor anladığım kadarıyla abla. Bulaşıkları da Survivor'dan dolayı gece 12.30 1'lere bırakmış galiba. Değil mi? Demin ekstra mıydı o? Basket maçı mı? Yine 12'ye kalmış bulaşıklar ama. Devam edelim. <laughs> Merhaba Hakan oğlum. Üçünüzü de çok seviyorum. Özellikle Mert'i çok seviyorum. Teyzem sağ ol. Şimdi Mert olmasa olmaz. Bir hafta yoktu çok yeri belli Ah canım teyzem. Poyraz'ı destekliyorum. Poyraz benim oğlum gibidir. Teyzem. Hadi i̇yi ayınlar size. Sağ olasın. Teşekkür. Ellerinden öperiz. Çok selamlar. Mert sen olmazsan bu masa olmaz. Ama özlemediniz mi yaptık? Özledik yani çok de Çok özledik öyle. ya. Yani resmine bakıp bakıp ağladık burada biliyor musun? Resmi şuraya kenara koymuştuk. Ama şu an <laughs> Melisa'yı da özledik. Burada duracak. Melisa da e, evet. umarım yarın geliyor herhalde. Öyle geliyor diyeceğim. değil mi Melisa? Ya? Geliyor geliyor. Gelsin hayli. gelsin. Devam edelim. Teyzeciğim çok selamlar. İnsanlar sessiz. Oh, oh gidince. Televizyonun dışında. İnsanlar haydi, Bayağı şarkı <laughs> yazmış. İşte destekleyici dediğim böyle olur. Tamla ağlıyor. Dayanamadım. <laughs> <gülüyor> ağlıyor. <gülüyor> gözüm şey oldu. Evet. Şu an Damla'nın gözleri doldu. Gerçekten. Çünkü Damla evet. gitar'a karşı Ağzına bir sağlık kardeş. kardeşim. Helal olsun sana ya. Tebrik ederim. Peki, benim e, şarkıyı dinlerken İsmail Balaban yerine Panorama diye gireceğim <laughs> Ay Panorama yani şarkı bize geldi deyin zannettim deyin mesela. Deyin. Best, Hayır bize sevgili yani. panorama kardeşim Panorama'ya da bir şarkı yaparsan haftaya yayınlayalım Bekliyoruz olur mu? Panorama. Panorama'ya böyle Mert, Damla, Melisa, Hakan falan direkt bir şarkı yaparsan çok seviniriz arkadaşlar. Teşekkür bugün öyle. de sonuna geldik. Güzel bir yayın. Evet, güzel, bir, güzel keyifli bir, bir Keyifliydi bu akşam saat 8'de sevgili Damla'nın çok sevdiği doğduğun ev kaderindir var. Mehdi öldü ama Doğduğun ev kaderindir devam ediyor diyelim. Yarın saat 10.45'te Sabahleyin TV 8'de sizlerleyiz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.